Bu trafiği iki şekilde değerlendirmek lazım. Bir ulaşım, bir de trafik iki ayrı başlıktır. Ulaşımı, özellikle toplu ulaşım problemini Büyükşehir Belediyesi çözmediği veya çözemediği, bununla ilgili kabiliyeti sınırlı olduğu için bu trafiğe yansıyor. Çünkü toplu ulaşım imkanları kısıtlı. Bir tane metro çalışması yok. Mamak'ta bir metro çalışmasının proje ihalesinden bahsediliyor. Daha bir kilometrelik bir yolu yok. üç yıl geçti. Başka da alanlarda da metroya ihtiyacımız var. Bırakın metroyu, Ankara bir tane raylı sistem çalışması yok. Tramvayla ilgili çalışması yok. İstanbul'daki gibi metrosu, metrobüse benzer bir alternatif yöntemi yok. Hiçbir şeyle ilgili, ulaşımla ilgili, toplu ulaşımla ilgili bir çözüm olmadığı için insanların bir ulaşım problemi var. Bu ulaşım problemlerini de mecburen bireysel müstakil arabalarıyla çözmek zorunda kalıyorlar. Bu arabaları çözmekle, çözmeleri için de düzgün, kullanışlı, güvenli yollar lazım. Bu yollarla ilgili de bir çalışma yok. Bu aslında pandemi süreci dünya için büyük bir felaketti. İnsanları kısıtlayan bir imtihandı ama aslında bu yerel yönetimler için, yatırım yapmak isteyen için, bu tarz çalışmaların imalatı için de çok önemli bir şanstı. Sayın Belediye Başkanım da bilir. Şimdi bir yol yapacaksanız sizin için en büyük problem trafiktir. Ama pandemi sürecinde bu kısıtlılık imkanlarında insanlar evlerinde oturuyorken en güzel zamandır altyapı çalışmaları yapmanız için. Ankara Büyükşehir Belediyesi maalesef bu dönemi çok tembel geçirdi. Ağustos böceği misali o süreçlerde sürekli sosyal medya paylaşımlarıyla geçirdiği için gerçekten belediyeciliğin yapması gereken işleri yapmadı. Yolları o dönemde üretmedi. Ne yaptı? Tam pandemi süreci sakinleşti. İnsanlar tekrar sosyal hayatlarına döndüler. Trafik tekrar yoğunlaşmaya başladı. Ankara Büyükşehir Belediyesi yollar yapmaya başladı. Kavşaklar üretmeye çalışmaya başladı. Bir, zamanlama hatası. İki, planlama hatası. Planlama hatasının birisini aslında kendileri de ifade ediyor. Ankara'da bilinen bu T R T'nin önünden geçen bir Turan Güneş Bulvarı vardır. Çok da etkin kullanılan bir bulvardır. Şimdi burada aylardır bir çalışma bitirilemiyor arkadaşlar. Aylardır şu şekilde duruyor o yol. Neden biliyor musunuz? Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin planlama hatasından, zamanlama hatasından. Öyle ki bir gün bir televizyon programına katılıyor belediye, Sayın Belediye Başkanı. Orada da aslında cümlesinin içerisinde oradaki zamanlama ve planlama probleminin sebebini kendisi de ifade ediyor. Diyor ki Turan Güneş'in ihalesini yaptık. Oradaki vatandaş üstten geçiyordu, istemiyordu dedi, vazgeçtik. Herhalde artık kavşakta yapmayacağız, alttan yapıyoruz diye. Şimdi efendim siz bir çalışma yapıyorken bunu eğer vatandaşa soracaksanız öncesinde soracaksınız. Bu vatandaşın sorununu doğru düzgün analiz yapmadıysanız bu oradaki vatandaşın, trafikte sıkıntı çeken vatandaşın problemi değildir. Sizden kaynaklanan bir problemdir. Bir plan yapmışsınız, bir proje yapmışsınız, başlamışsınız, ihalesini yapmışsınız, temelli kazmışsınız, adımınızı atmışsınız, vatandaştan tepki gelmiş, biz üstten istemiyoruz diye.
Hemen değiştirdik diyorsunuz. Ondan sonra bu sefer altı aldık diyorsunuz. Bakın zaman kaybına bakın. Yeni bir süreç, yeniden bir projelendirme, yeni bir çalışma başlıyor. Bu arada ne oluyor? Oradan günde on binlerce araç geçmek zorunda kalıyor. Ben bir defasında o yolun başından sonuna seksen dakikada gitmek zorunda kaldım. Ben. Ya öyle bir şey süreç ki insanların hayatını direkt etkileyen işlerle ilgili sizin tavrınız, tutumunuzdaki ciddiyetsizliğe bir bakın lütfen. Ve hala bitmedi biliyor musunuz? Hala okulların açıldığı hafta başlamıştı bu çalışma. Birkaç ayda bitecek diye beklenti varken hala bitmedi. Bitmesi için sabırsızlıkla bekliyoruz. Buna benzer birçok yolda aynı zamanda başladı. Şimdi insanların alternatif yollarında da aynı eş zamanlı çalışmayı başlatırsanız zaten insanları alternatifsiz bırakıyorsunuz. E bu nasıl bir yönetim anlayışıdır? Bu nedir? Belediyecilik ne yapar? Bir yerde çalışma yapmak zorundasınızdır. O yolu kapatmak zorundasınızdır. Ama ok işaretiyle de yeni bir yolu insanlara göstermek zorundasınız. Çözümü göstermek zorundasınız. Çözümü odaklı düşünmek zorundasınız. Ama aynı anda o yolu da yapmaya başlarsanız insanlar nereden gidecekler? Çaresizlik içerisinde naçar bir şekilde yaşıyorlar. Buna kimsenin hakkı yok arkadaşlar. üç yıllığına, beş yıllığına bu seçimlerde emaneten bu belediyeleri aldınız diye bu insanların bu gelişmenin önüne geçmeye hakkınız yok. Çünkü belki siyasette beş yıl, on yıl çok önemli değil ama insan hayatında bir gün çok önemli. Ve bu insanların hayatında her gün etki ediyorsunuz. Her gün oradaki geçirdiği zaman, orada yaşadığı trafik kazaları, orada yaşadıkları travma, orada geçirdikleri stresli zamanın bile sorumlusu sizsiniz. Bunun farkında olmak zorundasınız. Bakın, bisiklet yolları ile ilgili bir paylaşımları vardı. Kendileri de itiraf ediyorlar o süreçleri ne kadar ataletle geçirdiklerini. Diyorlar ki O S B'ler, parklar ve üniversite yerleşkelerini bisiklet yollarına kavuşturmuş, pandemi nedeniyle çalışmalarımıza ara vermiştik diyor. Pandemi nedeniyle insan çalışmasına niye ara verir böyle bir imalat döneminde? Şimdi pandemi döneminde düşünsenize, bu devletimiz SİHA'ların üretimine ara verseydi ne hale gelirdik? Pandemi döneminde barajlar yapıldı, karayolları yapıldı, imalatlar yapıldı, fabrikalar yapıldı, havalimanları yapıldı, karayolu her yer yapılıyor ama niyeyse bir bisiklet yolu yapmak için veya bir yaya yolu yapmak için veya işte bir hayvan barınağı yapmak için önünüze bir engel gibi çıkarılıyor pandemi dönemi. Tam aksine pandemi dönemi bunun için bir fırsattı. Bu Mansur Yavaş yönetimindeki Cumhuriyet Halk Partili belediye bu fırsatı hiç iyi değerlendiremedi. Bu faaliyet dönemlerini çok kötü geçirdi, üretimsiz geçirdi, yatırımsız geçirdi ve bunun maliyetlerini de belki bugün insanlar görmüyor mu? Yarın görecekler. Allah korusun bir an evvel toparlanmazlarsa gerçekten de biz de bu, bu şehirde yaşıyoruz. Bu şehirlerin düzgün, güzel yönetilmesini istiyoruz ve bunun için de uyarıyoruz. Uyarıyoruz, önlemler alın diyoruz. Tam tersine bir de suçlamalarla geliyorlar. Mecliste engelleniyoruz. İşte şuradan engelleniyoruz diye. Sizi kim engelliyor? Size merkezi idareden para geliyor fazlasıyla. Sadece iki bin on dokuzda yirmi arasında bir milyar lira fazla para gelmiş hükümetten belediyeye. Ama sorsanız paralarımız kesildi derler. Mecliste alınan kararların yüzde doksan beşinden fazlası oy birliğiyle alınmış. Ama sorsanız meclisler engelliyor derler.
Ya bu bırakın algı yönetimini de artık bu şehir yönetimine bakın diyoruz. İnşallah bundan sonra akılları başlarına gelir de bu kara benzer başka felaketlerde başka bereketleri felaket gibi yaşamayız ya.